Şaşı çıkmadı.
Ben Münevver Tölek, 6 yıldır burada çalışıyorum. İndirimlerimiz var, %50'ye varan ürünlerle. Gözlemeler 50'ye düştü. Kol böreği porsiyon 60, kiloları 240, 350'den 240'a indirdik. Her şey halka hizmet için. Poğaçalar 10 lira, açmalar 14 lira. Evet, ler 10 lira standart. 6. yıl özel indirimlerimiz. Onun dışında kır pidesi çeşitlerimiz de çıktı. Güveç çeşitlerimiz de çıktı. Kır pidesi kıyma, peynir, patates. Güveç çeşitleri kıyma kaşar, sosis kaşar, mantar kaşar şeklinde. Çok uygun fiyatlar, 35 lira güveçler. Kır pideleri de 25 lira. Bu şekilde inşallah 6. yıl özel müşterilerimizi bekliyoruz. Çaylar da 5 liraya indi. Öğrenciye zaten ücretsizdi. O güzel bir talep oldu halk için.
Evet.
Müşterilerimize Karaköy Börekçisi'ni tercih ettikleri için ya da edecekleri için teşekkür ederiz. Burada bütün herkesin emeği var. Yani tek bir tezgahtarın değil, imalattan tutun ustadan, İlhan Usta'dan, Kevser Hanım'dan, Ramazan Bey'den, patronumuz Mustafa Bey'den, yöneticilerden. Herkesin mutlaka hani çorbada tuzu bulunsun deniyor ya, o şekilde herkesin emeği var. Hepimizin eline emeğine sağlık. Müşterilerimizi de bekliyoruz.
Ben İlhami Orhan. 50 senedir ben bu işin içindeyim. 72'den beri. Vallahi ben severek yaptım. Yemediğim hiçbir şeyi ben hiçbir müşterime yedirmedim. Kendi yemediğim hiçbir müşterime yedirmedim şimdiye kadar. Yemediğimiz hiçbir şey yediremeyiz. Bugüne kadar her şeyin iyisini, güzelini yaptık. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Kullanabildiğimiz en kaliteli ürünleri kullanıyoruz. Kıymasıdır, kaşarıdır, peyniridir, yağıdır, yumurtasıdır. Kullanabileceğimiz en kaliteli unudur. En kalitesi. Kesinlikle ikinci kalite, üçüncü kalite yok. Birinci sınıf mallarla kullanıyoruz. Çalışıyoruz gücümüzün yettiği kadar, elimizin yettiği kadar. Dediğim gibi bu işin sırrı sevgi. Sevgi olmayan hiçbir şeyde tat ve lezzet olmaz.
Aynen. Sürekli geliyoruz. Haftanın 2-3 günü uğrarız buraya.
Evet. En çok neyini beğeniyorsun mesela?
Simitlerini çok beğeniyoruz biz. Kır börekleriyle dahil. Güzel yani. Serik'te bence ağız tadı bilenlerin adresi olabilir. Kolay gelsin.